Efendim herkese merhabalar. Alışverişin en keyifli ve de en doğru adresinde doğadan gelen sağlıklısınız. Bugün sizlere iki ürünümüz var ama omega içeren, gerçekten vücudumuza çok sağlık etkisi olan, hani almamız gereken takviyeler vardır ya, balıktan alırız veya diğer bitkilerden alırız. Bunları sadece kapsülden veya kremden sağlayabileceğiniz harika, hani doğa mucizesi deriz ya, bunlar çok çok önemli. İşte bu iki ürünü sizlere bugün tanıtacağım. Şimdi krem ve de jel kapsülümüz diyoruz. Hemen ekranlarınıza yansıttığı şekilde omega yağından elde edilen jel kapsül. Neye yarar peki? Bakın kemik erimesi. Yaşlanıyoruz, zaman geçiyor. Çocukluktan tabii ki elli altmışlı yaşlara geldiğimizde boy kısalması, kemik erimesiyle birlikte eklem ağrıları olabilmekte. Bakın buna çok iyi geliyor. Yine kadınlarda menopoz problemi. Bunun tedavi aşamasında çok rahatlıkla kullanabilecekler. Hamile bayanlar kullanılıyor, kullanabiliyor. Çünkü hani çocuklarımıza zeka gelişimi için takviyeler yapabiliyoruz. Balık yağı veya balık takviyesini omega'yı alabiliyorlar ama hamileyken, yani çocuğumuz ana karnındayken de çok rahatlıkla bu takviyeleri alabileceksiniz. Ne dedik? Kemik erimesi. Sonrasında menopoz. Yine hamile bayanların çok rahatlıkla kullanabilecekleri, yine çocuklarımız için zeka gelişiminde çok önemli. Yine kalp ve damarda, tıkanıklıklarda çok daha etkili ve almış olduğumuz besinler aslında hani omega'nın bulmuş olduğu, almış olduğumuz besinler zaman zaman vücudumuz kabul etmiyor. Ee, bazen e, çok alabiliyoruz, bazen tabii ki rahatsızlıklar da olabiliyor ama direkt olarak takviye olarak, yani bakın bu bir ilaç değil, bu bir sağlık ürünü, kapsül. E, son derece sağlıklı, e, sağlığınıza herhangi bir yan etkisi olmayan, her gün düzenli olarak kullandığınızda günde üç kez bir kapsül. Ne yapacağız? Sabah, öğle, akşam, aç veya tok karnına hiç fark etmiyor. Düzenli olarak aldığınızda etkisini çok kısa bir sürede görebileceğiniz harika bir ürünümüz var. Şöyle efendim, ikisi birden gelecek kremimizden de bahsedeceğiz. Omega kremimiz görüldüğü üzere şöyle yapalım. Krem, peki nasıl kullanıyoruz kremimizi? Sadece bir pirinç tanesi kadar, hemen görelim mi? Bir pirinç tanesi kadar alacağız. Ağrıyan bölgemizi, o bölgeler neresi onlardan da biraz bahsedeceğiz. Şimdi şu şekilde alıyorum. Evet, şu şekilde. Bakın ağrıyan bölge, boynunuz, migreniniz var, baş ağrınız var, eklem ağrıları var. Ee, mesela yüz felci, üç, e, sinir uçlarında değil mi, kaburga ağrılarında, omuz ağrısında çok rahatlıkla kullandık. on beş dakika masaj yaptım. Bu şekilde ne oldu? Kan dolaşımı hızlandı ve aynı zamanda buradaki sinir uçlarının ürettiği maddeler zaman zaman yaşla birlikte azalıyor. Biz bu aslında sinir uçlarının ürettiği maddeleri arttırmış oluyoruz. Kan dolaşımı yaparak o ağrılardan kurtulmuş olacağız ama sizler on beş dakikalık masaj sonunda bu bölgeyi eğer sıcak tutarsanız çok daha etkisini göreceksiniz. Günde üç kez uyguladığınız bölgede bel ağrısında, boyun ağrısında veya hani kulunçlar tutulur, belki klima altında çalışıyoruz, belki profesyonel bir şekilde ne yapıyoruz? Araç sürücülüğü yapanlar var. Yani tüm gün boyu araçta olanlar var. Klimanın etkisi veya günün yorgunluğundan dolayı vücudumuzda bir yorgunluk hissediyoruz. Burada Ne devreye giriyor? Tabii ki omega krem devreye girecek. Peki vücudumuzun direncinin kırıldığı zamanlar olabiliyor. İşte hani kemik erimesi veya diğer rahatsızlıklardan bahsettik ya. Düzenli olarak günde üç kapsül sabah, öğle, akşam aldığınızda aç veya tok karnına hiç fark etmiyor. Düzenli olarak aldığınızda bu vücudunuzda oluşabilecek rahatsızlıkların önüne geçmiş oluyoruz. Bir nevi aslında kendimize yatırım yapmış oluyoruz. Fiyata baktığımız zaman hemen şöyle iki adet ürünümüzü bir görelim. Evet, bakın altmış dokuz T L K D V dahil sizlere özel bir fiyattan gelecek. Kapınıza kadar teslim edeceğiz. Herhangi bir kargo ücreti ödemiyorsunuz. Hemen ekranımızın alt bantında görülen numaralardan bizlere ulaşabilir, siparişlerinizi verebilirsiniz. Ve de dediğimiz gibi altmış dokuz T L K D V dahil sizlere özel bir fiyat. Kargo bedeli yok. Evet. Neydi efendim? Omega kremimiz görüldüğü üzere baktık, rengine baktık. Ee, şöyle cildimizde uyguladık. Sıcak tutacağız. Bu çok çok önemli. Ne yapıyoruz? Uyguladığımız bölgeyi sıcak tutacağız. Hemen şöyle kapsülümüzü gördük mü? Ona da bir bakabilir miyiz? Efendim kapsülümüz görüldüğü gibi günde üç kez alıyoruz. Sabah ve sabah, öğle ve akşam aldığımızda çok daha etkilerini göreceğiz. Aslında hani bu problemler neydi? Menopozdu, kemik erimesiydi. Yine zeka gelişiminde çok çok önemli. Kalp damarda çok çok önemli. Aslında genç e, yaşlı demeden her yaşta biraz daha kendimize yatırım, sağlığımıza yatırım yapmak lazım. E, Bunlar önemli. Omega yağını nereden? Balıktan alıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki her gün balık tüketemiyoruz veya haftada iki veya üç gün tükettiğimiz takdirde işte düzenli olarak her gün omega yağını alabileceğiniz bir kapsülümüz var. Ve de kremimiz yer almakta. İşte sağlıklı iki ürün sadece altmış dokuz T L sizlere özel bir fiyatta gelecek. K D V dahil özel bir rakam. Kapınıza kadar geliyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun tek kuruş kargo ücreti ödemeden çok rahatlıkla sahip olabileceksiniz. Hemen ekranımızın alt bantında geçen numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, sağlıklı ürünler karşınıza getirmeye devam edeceğiz. Doğadan gelen sağlıkta yine birbirinden farklı ürünlerle karşınızda ol- oluncaya dek hoşça kalın diyoruz.